Arkadaşlar bugün nereye gidiyoruz? Eren abi nereye gidiyoruz?
Motosiklet almaya gidiyoruz.
Bak şimdi şöyle bir olay oldu. Dün müydü?
Dün de.
Dün akşam buraya geldik. Tamam, niye geldik biz buraya? Arabanın alt takımdan ses geliyordu.
Ses geliyor diye.
Dedik buraya gelelim. O, o muydu ya harbi?
Aa, işte ses geliyor diye geldi ki sonra motor gösterdim sana.
Ses geliyor diye geldik. Motoru gösterdi. Dedi ki bak Uğur abi al dedi. Onur'un abisi. O ses sistemini bize bağlayan arkadaşın abisi. Böyle böyle al dedi. Şuradan aldı. Şu kadar taksitle aldı. Şu fiyatı aldı falan filan. Dedim ben de merak ettim dedim. Ben de bir ara motora heveslendim böyle yazın alacağız diye. Atakan falan biliyor. Beraber Volt'a baktık.
Bir kullan dedim.
Bir kullan dedi. Uğur abiye gittik. Selamünaleyküm aleykümselam. Motoru açtı anlatıyor. O da bir pazarladı bana var ya. Bak diyor anahtarsız çalıştırma var diyor. Burada kromlar var diyor. Açıyorsun böyle şu oluyor diyor. Şurada kilidi var bilmem ne. Burada askı var beş kiloya kadar falan böyle anlatıyor bana. Hoşuma gitti. Turladım. Gittim geldim. elli C C'den yüz yirmi beş C C'ye çevrilmiş şey model. Gittim, turladım geldim böyle yaptım. İlk dediğimde ben de alacağım dedim. Çok eğlenceliydi.
Ben de alacağım. Ben de istiyorum dedim.
Ben de istiyorum dedim. Çok eğlenceliydi.
Aynen ben, ben de istiyorum dedi. Direkt ben de istiyorum dedi.
O yüzden bugün şimdi gidiyoruz aldığı yere. Biz de alabiliyor muyuz? Ne var mı yok mu? Bir bakalım renklerine bakalım. Kırmızıydı bizim kullandığımız, çok da güzeldi.
Aynen.
Kırmızıyı hala beğeniyorum ama fümesi de var. Bir gidelim bakalım işte. Videomuz böyle. Şu anki serüven bu şekilde başladı. Bir gidelim bakalım ne yapacağız? Alacağız mı satacağız mı? Atakan hatta alırsak diye kask getirdi. <laughs> Çünkü niye iki kişi binersek ceza yemeyelim, anladın mı? Hadi gel. Arkadaşlar alıyoruz. <laughs> Geldik fiyat sorduk. Aynı fiyatı söylediler. Bildiğimizi söylediler. İndirim var mı dedim, yok dedi. Hediyem var mı dedim, yok dedi. Tamam biz <laughs> alıyoruz.
Kolay ikna oldu.
Şunu dedik. Bu niye jelatin var üzerinde koltuğunda. Şimdi branda alana kadar leş gibi olmasın koltuk diye. Bunu değil de şunu tercih ettim. Bakalım içeri gireceğiz. Ödemelerine bakacağız. Taksit var, maksit var, bir şeyler var. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi kaskı düşünüyorum. Kaska da ben diyorum ki şöyle bir tane boş kask alayım.
Kırmızı baksana.
Yarım dandik. Bunu artçı için kullanırım. Sonra da kendime doğru düzgün şöyle bir tane kask alırım. Mont alırım, eldiven alırım. Mantıklı değil mi?
Mantıklı. Mont eldiven biraz çok ama dalga gülerler adama.
Ne gülecekler oğlum? Canım bu ya. Manyak mısınız siz?
Adama gülerler abi.
Canım bu canım.
Adama gülerler abi.
Ya git ya. Benim ellerim parçalandıktan sonra, düştükten sonra ne anlamı var?
Afrika'daki çocuklar var. Afrika'dakiler miydi ya? Bir yerde var. Brezilya, Brezilya. Arjantin Brezilya çevresinde. O çocuklar var ya abi, onlar gibi kullanacaksın motoru.
Hayır ya.
Çıplak, şortla.
Ha görüyorum onu. Saçını başını yapıyor adam.
Lavuk dans ettiriyor binlik makineleri.
Evet.
Hı?
Öyle gibi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi günlerde kullanın.
Sağ olun. Bitti mi işlemimiz?
Bitti.
Alıp gidebiliyor muyum?
İlk sayfa noter evrağının, ikinci sayfa şoförler odası evrağınız. Yazıyor üzerinde zaten. Alıp çıkabilirsiniz aynen.
Bu noterin, bu plakam.
Evet, o da plakanı aynen.
altmış dokuz.
Not. Çok güzel. Dedim ki na, nap falan çıkar mı dedim, nat çıktı.
Çok hızlı ilerliyor bu arada bu harfler var ya.
üç yüz altmış dokuz da çok iyi. İlk, diğeri de iki yüz otuz dokuz. Citroen.
Ha.
O da iki yüz otuz dokuz. Bitti mi şimdi? Gidiyoruz mu harbi?
Hayır, hayırlı uğurlu olsun.
Gidiyoruz.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Ben hırkamı kim aldı? Sen de. Teşekkür ederim. Vay be. Sağ ol abi. Nasıl?
Takmana gerek yok.
Ne yapacağım bunu cebime?
Cebine.
Montumu giyeyim. Bitti mi şimdi işimiz?
Bitti.
Şimdi yakıt alın, ben dükkana doğru geçiyorum.
Tamam. Geliyorum da yanına o zaman. Yakıt alalım.
Şey, şeye gideceğiz mi?
Yakıt alacağız. Sen dükkana geç. Sonra seninle beraber notere gideceğiz.
Ben de otel bundan gideceğim mi?
Sen de bununla gel.
Of ya.
Bundan gelmem de. Bir dakika.
Ya niye korkuyorsun sen bu kadar motorda?
Bir dakika dur. Sizden ama yarım saat var değil mi motora?
on dakika var.
on dakika kalmış. Plakalara gidin.
Tamam. Na, nasıl açıyorum Atakan bunu?
Dükkana, dükkana, dükkana gelmeyin.
Bize hiç anlatmadılar ki abi. Ha, bunları görmedim ki ben. Ha döndü. Bunu şey yan yapıyorum.
Onu aynen yana çektin.
Şimdi çalıştırayım mı? Ama ayaklık açık.
Frene, gaza basma, frene bas.
Ama ayaklık açık.
Çalışmayabilir.
Çalışmıyor.
Zaten frene basman lazım çalışmak için.
Dur ben şimdi şunu koyayım. Bir de soldan biniliyor değil mi bunlara?
Motorun numarası soldan.
Direkt buradan yakıt alalım.
Hayatımda var ya dün ikinci defa araba, motor kullandım. Üçüncü de bu olacak. Birinde köyde Activa şey P C X'e bir şey var ya, Space mi ne?
Aktiva var.
Onlardan kullandım ben köyde. Bir o. Haricinde ikinciyi dün kullandım. Üçüncü bu.
Dur bakayım. Şu frene basarak dene abi çalışmıyor. Belki çalışır öyle. Ayaklıktayken de. Tamam. Yok yok bilek çalışmıyor, bilek çalışmıyor. Ayaklıktan dolayı.
Ha, ayaklıktan mı?
Ayakta açıkken çalışmaz. Sigortanın da kapalı olmaması lazım.
Şunu alın. Ya da şunu al. Nasıl açıyorum ben burayı?
Altına koy.
Kapatman lazım şeyi, kontağı.
Bakın.
Al git ya. Aa yok, evraklar lazım.
Siz notere gidin siz diyorum. Direkt buradan şeye gidin.
Tamam anahtarla şuraya at, buraya at. Ha, sığar herhalde.
Evet.
Farklı bir şeyler yapalım. Hemen giderek sökelim.
Tam logoyu, logoyu sökeceğiz. Plak...
Logoyu sökelim. Bir iki değişiklik yapalım motora. Lastik yanağı falan yapalım.
Yaparız.
Gidin gibi.
Hadi bin gidiyoruz mu?
Gidiyoruz.
Oha. Ama çok şu an ucube gibi kullanıyorum da bilmiyorum ki ama nasıl kullanacağımı. Hadi bin.
İlk defa bir araç sürüşünden korktum desem yalan olur mu?
Harbi misin?
<laughs> Bir gerildim, bir, bir güvensiz geldim.
Ben de. <laughs> Arkadaşlar motorun kilometreyi gösterelim dedim. Bak şuradan şuraya geldik sıfır nokta iki. Harbiden sıfır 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 sıfırmış biliyor musun kilometre? Evet sıfır oldu sıfır. yüz elli liralık aldık, fullendi.
Bunu kapatamadım mı?
Yok kapatacağım. Şeyi gibi bakıyordum yerine. Gözüküyordur ya. Bence alsa alsa iki yüz alırdı.
iki yüz iki yüz yirmi belki. Poşetten dolayı şu an tam oturmuyor olabilir.
Yo poşetle alakası yok.
Tamam, o zaman dili alışır bir zamanla.
He tam ortadan oturtmalıymış.
Bakalım neymiş?
Tamam şimdi ne yapacağım?
Yok önce şöyle yine kilitlenmiş.
Kontak gene mi kilitliyor ya?
Demek ki hızlıca kilitliyor.
Anahtar bende değil ki sende.
Ben ne diyeyim, ben sana verdim. Yo.
İnşallah içine atmadık Atakan. E bir şey söyleyeceğim, ben bunu böyle bıraktım, içinde kaldı, ne olacak?
İşte yedeği o yüzden ya, ayırman lazım.
Hadi. Ne yapacağım ben?
Kilidi aç.
Ya ne eşek bir adamım ben ya. Full.
Yok abi.
Full. Ben onu gördüm, hissettim. Dedim ben sana. Al anahtarı sende dursun, ben bunu kaybederim. Sen de kesin kaybedersin de neyse.
Yok ben araç anahtarı kaybetmiyorum abi. O konuda yetenekliyim.
Kare kodlu. Orijinal. Buna şimdi Arap'ta hemen bir verdik varsa elinde. Heh. Tamam. Güzel olmadı ama nat. Nam gibi, nad gibi.
Güzel güzel.
Ne deniriz buna? Anamın adı ne? Öyle. Hadi gidelim.
Hadi.
Aa ruhsat kabı bulacağız.
Her şeyi buluruz, yaparız, hallederiz özgüveni.
Çok teşekkürler, kolay gelsin. Hadi go.
Tamam.
Ben araba gibi bekliyorum arabaların arkasında trafiği falan. Abi ben motorum dedim. Niye bekliyorum? Hem emniyet şeridine girebilirim. Hem adamların önünden sola doğru geçebilirim. Çünkü motorum ben. Kimseye şey zararım yok.
Sen kalkınca rüzgar bana geldi. Oğlum benim gösterdiğim ben böyle mi?
Atakan, katil misin sen?
Buyurun efendim.
Oğlum ne yapıyorsun? Aa, yavaş yavaş yavaş. Bacağımı alıyordu adam. Ya Atakan ya. Adam vallahi bacağımızı alıyordu ya. Abi olaya bak ya. Bir de zaten motoru stop edip duruyor. Ya orada stop etse kalırsın ikisinin arasında.
Yok yok. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar motor stop ediyor. Sebebi de şey, yakıtı fazla geldi dediğine göre.
Benzin. Evet.
Tabii eğer sorunlu bir motor değilse yakıttan dolayı stop ediyor. Ama az önce etmiyordu bak stop. Yakıtı aldıktan sonra etti. Bence doğru söylüyorlar.
Evet. İhtimali var.
Böyle vlog atarım artık. Ha Atakan?
Motovlog atarız abi.
Moto vlog. Kaskı şeyimiz var bizim, aksiyon kameramız var çekimlerde kullandığımız.
Bir kask bir aparat.
Kaskımız var.
Bak yine stop ettik.
Aparatımız da var bizim.
Mot motor için var mı?
Yapışkanlı aparatımız var. Var.
Ayı.
Çeneye tam takılan var.
On numara.
Ondan sonra bundan sonra motovlog yaparız. Ne yaparız? Araba sohbetleri yaparız. Konuşuruz arabayla ilgili. Olur mu?
Olur. Biraz masraflı olacak yine. Motor ya kamerayı onu aparat lazım, mikrofon lazım.
Niye? O zaman beğenin arkadaşlar. <laughs>
Stop ediyorsun sürekli.
Harbiden stop edip duruyor ya. Yine stop etti ya. Işıklarda stop ediyoruz.
Ya start stop gibi ama işte start stop değil.
Çalışacak öyle kalkacak. yedi on diyor. Bunun ayarları ayarlanıyor değil mi? Dokunmatikmiş bak şuradan. Oh ne güzel sardım seni Atakan. İki tane bir şey var mı? Bu kadar mıymış? Saati nasıl değiştireceğim? Ha, tripi sıfırladın.
Tribi mi sıfırlamış?
Şu an sıfırladın, sen sıfırladın. Ama bir şey söyleyeceğim. Benim bacaklarım hiç rahat değil ha. Yemin ederim bak benim bacaklarım burada kasılıyor. Açık tutacağım ya. Yine stop etti.
Ara gaz versene stop ediyor. Ben motor anlamadım.
Aa bacağım. Vallahi bacağım kasıldı. Bacağımı saldım ya. Çok canım yanıyor ya. Ne edeceğiz ben bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi bu benim anahtarım. Tamam mı? Motoru oraya koyduk bak şurada. Uf çok güzel duruyor bu arada. Şimdi Uğur abinin motoru deneyeceğiz. Bakalım çalışacak mı onunki? Tamam açmıyor.
Uğur abi kusura bakma şöyle bir şey yaptım abi.
Yok oradan değil. Tırnağını kanırt. Heh öyle dene.
Yok immobilizer harbiden varmış.
Harbiden çalışıyormuş lan. Ay oraları dene.
Buranın bu değil miydi? Bu değil mi? Buranın bu.
Oydu oydu.
Aa bak.
Harbi misin ya? Helal olsun. Helal olsun. Hiçbir anahtar hiçbirini tutmadı. Gördün mü?
C F'lerde şey muhabbeti vardı bir.
Evet evet. Adam alıyor kontağı öbürüne takıyor. Macunumuz kurumuş. Bir yandan da vlog'a bunu da eklemiş olayım. Honda'yı yapıyoruz. Videoyu da izlemek için hemen şuradaki linkten diğer videomuzu izleyebilirsiniz. Ya da eğer yayınlanmadıysa, yani burada link yoksa bir hafta sonra falan yayınlanır o da. Arabanın şu macun işleri vardı. Şurada çürükler vardı.
Peki abi.
Kaynattık.
Bunun anahtarı nerede?
Bilmem ki sende herhalde.
Yok bununkine Eren abi de.
Yo bende ya. Eren abi de al, almadı benden.
Almadı mı?
Yo almadı. O zaman bendedir. Bende yok ama. İnşallah düşürmedik anahtarı.
Bende değil.
Ne olur arabanın bagajına ya da çantama baksana. Motorun bagajına çantama bak. Umarım düşmedi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım Demet'e kalın. Anahtar yok. Hadi buyur. Gezdiğimiz yerleri bir daha gezeceğiz artık. İnşallah da buluruz yani. Bulsak sıkıntı yok da. Orada mı? Hadi bakalım bismillah. Burada o. Yo. Şaka yapıyorsun. Anahtar düşmüş.
Eren abinin almadı emin miyiz? Eren abi!
Almadı ya. Dalga geçiyorsun.
Muhammed!
Ay anahtar gitti.
Eren abi orada mı?
Anahtarı bulayım. Anahtar Eren abi. Flash açıldı da. Anahtar Eren abideymiş ya. Var ya aklım gitti ya. Tüm yolları bir daha gezeceğiz diye düşündüm biliyor musun?
Gidekene verdin ya, tam kitlemedim mi diyeyim.
Ben dedim.
Unuttum sonra ben vermedim. Almadı zannettim. Neyse. Geldik gel. Plakamızı taktık.
otuz bin lira istiyor tampon boyasını adam.
Ne?
Tampon.
Boyaya. Coşkun'a faturasını da gösterdi adam. Sen ne dersin, adam aradı yanımda. Adam otuz bin lira yapıyorlarmış boyaya.
Hayır ya. Yok yok hayır. Arkadaşlar Atakan dün arkadaşından kask aldı geldi. Şimdi biz kask almaya gideceğiz ama şöyle bir şey var. Bizim motor sürekli istop ediyor. Dediğim gibi yakıt çok olduğu için bak ağzına kadar gelmiş yüz elli liralıkta. Şimdi şırıngayla çekeceğiz. E bu benzini ne yapacağız? Yere mi dökeceğiz? Hayır. Neyimiz var burada?
Japon Honda'sı.
Japon Honda'mız var. Honda'ya dökeceğiz. Niye ziyan olmasın? Çek abi biraz boşalt. Ama hava çekiyorsun sen.
Bir dakika dur ya.
Yani söylendiğine göre çünkü yakıt fazla olduğu için tahliye ediyormuş. Oradan da istop etmesine yol açıyormuş falan filan. Sonradan bu nasıl değişecek ben onu merak ediyorum ama. Sonradan ne değişecek abi bu motorda? Hiç fullemeyeceğiz biz bu motoru.
Dedi. Dedi ya bir zaman sonra düzelecek dedi ya.
Bir zaman sonra düzelecek dedin, ne alaka?
beş gün. Ben de onu anlamadım ki.
Bakayım kaç mililitre var? elli mililitre.
Böyle böyle sabaha kadar.
Böyle böyle hakikaten sabaha kadar bir litre anca yaparız. yirmi tane de bir litre yapar.
Bitireyim mi abi orayı?
Yok gidiyor gidiyor.
Eren abi yirmi kere de bir litre yapıyor ha.
Şuradan aşağı gidiyor değil mi?
Gidiyor gidiyor oradan gider.
Çekil bana önüne Atakan.
Ya boyaya damlatma.
Lan.
Abi motora da damlatacaksın. Ya ben şuradan bir tane bez alayım da. Şurada eski kirli bir tane bezim vardı. Nerede o? Kirli bez de yok ki. Dur şurada arka şeyde vardı. Bagajda. Atakan bagajı ver, şeye bagajı açsana.
Öne. Öne.
Şunu şuraya koyalım bence. Ama bu buna yakışmaz ya. Kıyayım paraya. Uf kıydım paraya. Hem de ne paraya. <laughs> Anam bu kaldı. Tamam şunu şöyle yaptık. Bu daha temiz. Biraz daha eski kirli. Eren abi bir şey soracağım. Ne kadar aldın da? Kaç kere aldın?
O sayıyor ya, saymıyor mu?
Sen bana say demedin ki.
Atakan bunu sayar mı ya? Atakan'ı biraz tanı.
beş olmuştur. Bu beştir büyük ihtimalle.
beş falan oldu da say derse bana komut vermen lazım.
Hadi be, hadi beş ver.
beş derse iki yüz elli mililitre şu an. Oğlum hiçbir şey azalmadı ki buradan ya. Hiç gözükmüyor azalması ya.
Gözüküyor gözüküyor.
iki yüz elli mililitre.
Halin geri boşaltıyor yarısını.
Ha?
Böyle çeviriyor Eren abi. Çevirince yere, geri boşaltıyor yarısını.
Yo için, o borunun içindekiler. Bak ben böyle yapıyorum, tutuyorum.
Pompacılardan temiz çalışıyor.
Helal olsun. Bahşiş isteyeceğim mi? Sıfır motor bahşişi. Paramız yoktu yanımızda, nakit yoktu. Çantayı mantayı almamıştık. Şey pompacı çikolata aldık. Bakıyor böyle. Abi dedim para şey abla dedim param yok. Gerçekten nakitim yoktu.
Par Paran yoksa bu nasıl aldın ya?
beş kuruş nakitim yoktu. Nakitim yoktu. Çantam yanımda değildi. Sadece kartlık vardı.
Atakan ver, Atakan verse.
Karttan ödedim ki şeyi de. Onu da Atakan ödedi. Ben ödemedim pardon.
Bak işte Atakan der.
Ne kadar harika bir insanım değil mi?
Ben hiçbir şey almayacağım, benden bir şey bekleme. Yani laf sokma yani.
Kasktır, eldivendir.
Hiçbir şey almayacağım kesinlikle.
Alırız, hallederiz onu dur. Sen bir alış da. Bir kere bin sonrasını çözeriz. Motoru branda alacağız daha en yakın zamanda. En yakın zamanda hemen ben bu akşam siparişlerini veriyorum. Akşam Eren abi senin kartını bana atsana be. beş bin liralık falan çok bir şey değil.
Ben sana bir, bir lira bile atmam.
Ha? Ama çok yakışmıyor mu kaska? Bir beni çeksene.
Atakan duydun mu? Beş kart, kart lazım.
Aa binemem ki.
Atsana.
Dur şunları halledelim. Kanka şeydenmiş o. Adam dedi ki depoyu doldurmayın. yüz yüz elli lira alın dedi. Biz de yüz elli liralık aldık. Depo da doldu. Depo dolunca da bu sefer istop etmeye başladı. Adam dedi ki tahliyeden atar dedi, istop etmeye başlar dedi. Şimdi istop ediyor. Sorun o yani. Plakamız da bak A P F gibi duruyor ya. O yüzden istop etmeye başladı. Bu arada Çağdaş'ın yanına geldik.
Benim altımda küçük kaldı mı?
Bir turlattık. Yok. Turla bir daha. Turla bir daha. Turla bir daha. Turla bir daha. ellilik gibi değil değil mi?
Yok.
Güçlü yani.
Çok tatlı gidiyor ya. Vallahi çok tatlı. Az önce bundan aldı. Üçgeni takacakmış.
Tamam ne güzel.
Ama çocuğun yolu yol değil.
Abi şu an kulağımda ısı hissetmeye başladım. Şunu takabilir miyiz artık?
Tut. Tut. Aynen.
Çok rahatsız olmaya başladım.
Şunu kanıyor zaten şu an.
Kanıyor mu?
Elini çek.
Vallahi de.
Elini çek. Galiba kanıyor, emin değilim. Hemen şunu takayım ben bir an önce.
Peçetem var, bir şey olmaz.
Oğlum burada mı yapıyorsunuz ya?
Yüzde yüz steril abi.
Yani ne fark eder abi?
Hijyen dediğim burada var. Bizde on numara şu an hijyen.
Öbür delik mi senin?
Peki bu niye çıkmıyor şu an Atakan?
Yani tek delik var. Bilmiyorum abi.
Çekeceksin onu, hızlı çekeceksin.
Biz hiçbir şey bilmeyen olarak bu işi yaparken yanlış mı yapıyoruz acaba?
Ya hiçbir, hiç kimsenin hiçbir şey bilmediği bir yerde bir kişi her şeyi bilebiliyor. O yüzden bir daha bakabilir miyim nasıl kapandığını?
Bakın. Oo, on numara oldu.
Bu olmadı.
Bakmam lazım.
Atakan bu olmadı.
Bakmadan hiçbir şey diyemem.
Atakan bu olmadı oğlum.
Ama döndür şöyle döndür be.
Bu olmadı ya, manyak mısınız siz?
Kalsın biraz ya, bakayım takılayım biraz.
İyi hadi kalsın da ne bileyim.
Çok aşağılandım şu anda.
Bilemedim. Ben de çok aşağılayıcı baktığımın farkındayım da çok...
Şunları taksana bak. Bu incecik bak. Şunu niye takmadın?
Farklı ama farklı orada. <laughs> Şu anda fark ettim.
Şunlar, şunları özellikle kullanırsın.
Onları takacağım.
Hadi hadi.
Senin niyeti küpe falan <laughs> değil.
Buraya da ben izlerim.
Gel.
<laughs> Eren abi yapar onu.
Koymayacağım bir kurguyu ben yapıyorum. <laughs> Hani benim istemediğim hiçbir videoda olmayacak.
Doğru.
Tamam ondan bir tane daha abi.
Ben bunu sevmiyorum ya, düzgün bir şey al.
Ne, hangisini seviyorsun?
Ben sevdim.
Eren abi alacaksın. Bir tane kek alın, ben kek severim mesela.
Bak şu çok iyi oluyor abi. Bu çok iyi yemez.
Kek severim ben, kek.
Tamam kek neli seversin ama.
Mesela magmaya bayılırım.
Tamam o magmadan koy, bir tane meyveli koy.
Bir tane magma al.
Tamam. Bunları da al abi.
Bu niye kaza maza yaparsam korkarsam?
Ya dümenden abi işte ben ayarladım ben orada.
Sen de bir tane bir şey alsana bakalım.
Ama çok mantıklı bu arada dediğim, biliyor musun?
Abi işte belki şeker meker düşer bir şey olur. Ani panik yaparsın. Ondan sonra çıkartırsın yersin. Belki kendine getirir biraz daha.
Oha lan, çok mantıklı bir hareket.
Biliyoruz abi.
Not olsun bak bu insanlara.
Zararlı ama ben çok severdim ama almayayım neyse.
Abi al ye bir şey olmaz ya. Bir daha mı geleceksin ya?
Ya yolda yeriz şimdi, gel.
Hadi.
Bizim yollarımız seninle ayrı, biz Honda'yla gidiyoruz.
Pardon. Bana atarsanız bir tane arabadan ağzıma yakalarım.
Aç abi o.
Bak bir tane şöyle üçer şey al. Çikolata al. Bir tane çikolata atarım.
Bunlar yiyecek bu arada.
Aa erir, erir ama çikolata, doğru söylüyor. Onu boş ver. Eriyebilir o. Ha su.
Bir tane su açacaksın.
Aynen.
Bak bir de ne olur ama atıyorum bu su içtin, yolda kaldın. Gittin içine
Bir tane de ben alabilir miyim?
Radyatörü aynen.
benzini koydun. Yok ya benzin yolda kaldın.
Ha.
Benzinin bitti. Şunun içine
Benzini aynen.
Bir tane de ben alayım mı?
boşalttın benzin.
Al al. Sen ödeyeceksin zaten.
Ha, bir tane de ben kendime söyleyeyim abi o zaman.
Zaten sen ödeyeceksin.
Sen bir şey istiyor musun? Bir şey istiyor musun? Red Bull oğlum sana. Ciddi söylüyorum bak.
Red Bull koyalım mı motora?
Yok.
Red Bull mu?
Niye?
Red Bull olmaz mı motora?
Yamulacak bir şey. Demir yamulacak.
Bir saattir ne yapıyorsun?
Ha?
Vura, sağa sola vura vura demir yamulacak.
Doğru. Doğru. Hadi gidelim.
Artık ya.
Abi git, bu da video dedik gidiyor ya.
Abi kafan.
Bu da kafasına atıyor. <laughs> Ben bırakacağım işi gücü.
Zaten Reels atmıyorsun, bırakmış sayılırsın.
Vallahi bırakacağım işi gücü. Arkaya at ayaklarını. Oğlum dur. Şey çıktı.
Aa o çıktı lan. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok Eren? Aha.
Nasıl?
Kimin bu?
He?
Kimin?
Benim?
Nasıl?
Vallahi.
Şaka yapıyorum.
Vallahi.
Şuna para mı verdin? Küba'ya, hem de Küba.
Vallahi verdim. Küba.
Yamaha Honda falan da değil yani. Küba'ya para veriyor.
Yamahonda param yetmedi. Honda aldık bir tane yeter. En son altı ayla çorbayla ve altı ay çorbayla beslenince babam motora tövbe etmişti.
Evet, o zaman yemek çok kolay.
O yüzden de bana hiç aldırmamıştı motor.
En son
Almayacaksın dedi çocukluktan beri.
Ben kullanıyorum demek ki.
en
En son kamyonun arkasına girdi.
Onu diyorum, deri kullanıyor değil mi?
ambulansta açtım gözünü.
Bak bakayım şuna, kullanabiliyor musun?
yüz onla kamyonu ambulansın arkasına giriyor.
İyi yaşamışsın.
Şey kamyonu.
Şeyin, çöp kamyonunu.
İyi yaşadın yani.
İyi hayatta kaldı ya. O yüzden de bana hiç kullandırmıyordu. Almayacaksın, almayacaksın dedi. Aldırmadı. Sürpriz yapalım dedim. Bir dakika. Bir dakika motor tutar mısınız? Ben babama bir kızmam lazım. Alpine Star motor montunu arkadaşlarına verdin.
Ee,
Kasklarını arkadaşlarına verdin. Alpine Star motoru, mo- montunu arkadaşlarına hediye verdi. Alpine Star da şu an ikinci eli beş on arası öyle düşün.
Vallahi.
on iki bin lira ama.
Onlar hediye verdi.
Hediye verdi. Ben motor almayacağım diye. Şimdi ben aynısını sıfırdan parayla alıyorum.
Niye alıyorsun?
Tutsana şuna bir otursana abi.
O montu geri alırım ben o çocuktan isterim.
Alabiliyor mu?
İsterim. Giymiyor zaten pezevenk.
Kullanmıyor mu?
Giymiyor.
Babamın montunu kullanıyorum artık. Yıllar sonra veliaht olarak.
Kaç para bu? altmış mı?
Bir de yedisi var. altmış yedi.
Tarkan abi bir tur at şunu da Tarkan abi.
Taksitle.
Hadi şuna bir baksana, merak ettim nasıl kullanıyorsun sen.
Hadi gel bin.
Yok yok bilmem ben motora binmem.
Bin bin bineceksin. Tut tut tut.
Abi bir tur bir tur.
Bir merak ettim.
Babam en son tövbeli ama biliyor musun?
Bir merak ettim. Tabii benim için biner o.
En son daha da motora binmem dedi.
Binmem ben motora.
Sattı, motoru yoktu zaten. Şeydi, pertti.
Tamam da bak hız yapıyorum, suçu varmış o zaman. Şimdi öyle.
Benim üç yüz elli liraya verdim motoru arkadaşa.
O scooter.
Sigara parasını verdim.
Şuna bir bine göreyim seni ya. Allah'ını seversen bir göreyim seni ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Motor ellilik ama yüz yirmi beşlik ya. Ehliyet istemiyor. Sigortası yok. Derdi yok. Vergisi algısı hiçbir şey tertemiz.
Ya bunda köprüden möprüden geçemezsin.
Her türlü geçebiliyorsun.
Her şeyi geçiyorsun.
Geçebiliyorsun. Her şey yasal. yüz yirmi beşlik ama seksen doksan görüyor.
Şunu bir bak da göreyim senin gördüğünü ya.
yüz yirmi beşlik scooter'ın aynısı.
Tarkan abi. Bir göreyim sen nasıl kullanıyorsun. Çok merak ettim.
Hadi, hadi bir.
Bayağı methettiren seni.
Gel
Hadi bir bin ya.
Bayağı methettiren seni ya.
abi gel gel abi bizi kırma da.
Bir bin ya.
Bir methettin beni kırma. yüz yirmi milyon motorun altına girmiş adamı çok merak ettim.
Ben binemem oğlum. Ee?
Dur. Dur.
Kaskla mı?
Bırak kaskı ya, bırak kaskı.
Tamam.
Ya.
Bu arada var ya siyah siyah çok güzel yakıştı.
Arabayı çek oğlum.
Ben de böyle deri mont alacağım. Ya da ben babamın deri montunu dızlayayım.
Evdeyken işe bundan gelir gider işte. Burada kaldı mı kullanır işte.
Ya da ben deri montu ben dızlayayım. Çok yakışmadı mı deri mont da babama?
Yakıştı.
Kullanır tabii. Yok ben anneme kullandıracağım ya. Bana bir şey söyleyeceğim. Deri montun artık benim.
Senin başının altından mı çıktı lan o motor?
Yok abi benimle alakası yok. Ben de alacağım ama bir tane.
Bak.
He he sen mi?
Bak bunun başının altından. Bunun başının altından çıktı her şey.
Sen mi sardın onu?
Atakan kamerada ışık yansıyor ama karanlıkta da bir güzel değil mi ya? Bir şey söyleyeyim mi? Daha aydınlık çıkıyor kamerada. Normalde bu kadar aydınlık değil ya. Bak şöyle normali. Heh. Evet, evet direkt yaparsın bunu. Plaka falan güzel olmuş ya. Güzel yerde bastırmışız yanlışlıkla. Tertemiz vallahi çok güzel oldu. Bak şurayı biraz daha şöyle zoomlayayım. Benim gördüğüm bu şekil. Gerçekten göz bunu görüyor. Ama etraf daha aydınlık. Ama göz bunu görüyor. Çok havalı gözüküyor. Beğendim ben bunu. Ben bu işi sevdim. Babam annemi almaya gitti. Dedi ki anan dedi bunca yıl sonra dedi ben dedi gideyim alayım dedi. Gezeyim dedi bir. Ben de şimdi Citroen alacağım. Ben de onunla eve gideceğim. Babam da Citroen'i yıkamış yalnız ha.
Parlıyor. Güle güle.
Arkadaşlar herkese günaydın ertesi günden. Şimdi biraz gün kayıkmış, ben dışarıya çıkarken hiç bakmadım. Niye? Uyandım, kahvaltımı yaptım, dedim hemen şu motorla birazcık <laughs> turlayalım, sağa sola gidelim. Şimdi bakalım dışarıda nasıl duruyor, ne yaptık, ne ettik. Yani benim şöyle çok dikkatimi çekti. Benim babam o kadar motorcu, yıllarca bana motor aldırmadılar. Aha adamın montu üzerimde. Dedim ki bu bana daha çok yakışır. Ben onu alayım dedim, aldım. Giydim, motorunu kullanıyoruz muhabbetine. Bir de bu gerçekleri üzerine şey geçirmiyor, rüzgar geçirmiyor. Avantajı o, onu kullanırım dedim de. Benim şaşırdığım şey gerçekten bana niye bu kadar hiç laf söylemediler ya? Bunca yıldır niye bana motor kullandırmadılar o zaman bunlar? Yani bilmiyorum, garip geldi. Bunca yıl hiç motor kullanamadım, neden? Kaza yaparsın, ölürsün gidersin. Biz istemiyoruz. Baban da kullandı, ne oldu falan. Ee tamam. Şimdi ama hiç kimse bir şey demedi. Babam aldı motoru gezdi ya bugün. Ne duruyor burada? <laughs> Bu arada var ya, güneş de çok güzel duruyor. Nat, nadire ya. Motorun gerçekten de lakabı Nadire olacak arkadaşlar. Görürsünüz bak. Motorun lakabı Nadire. Ne alaka derseniz demeyin. Nadire işte. <laughs> Şöyle kumandamızdan yine bugün açtık. Yana kaydırdık. Şunu yarım açtık. Frene basılı tutar şekilde. Çalıştı mı? Çalıştı. Bu şekilde çalıştı. Yarım depomuz evet var, gözüküyor. Yarım depo var. Şimdi şu kaskımı alayım. Buydu herhalde. Motor çok sallanıyor ha. Ay yemin ederim var ya şu bak bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Şu egzoz kokusu var ya. Benim çocukluğumu götürdü beni şu an ya. Şu motordaki o egzoz kokusu. Dün de aynısını benzin doldururken ekstra yaşadım. Çünkü hani buram buram içine çekiyorsun ya. Normal araba gibi değil. Bu da var ya asla insanı öyle korumayacak bir kask büyük ihtimalle. Ama yo, içi taş gibi. Bilemedim, sağlam da olabilir bu. Belki de hani görünüşü eski olduğu için bize öyle geliyor da. Şu motor ısınsın, ben de şurada şunu takayım bir. Arkadaşlar geldim şimdi sanayiye de. Bir şey söyleyeceğim. Ben her gün elli liralık yakıt mı alacağım ya? Öf. Bu ne? Bir de ben Kartal'dan Pendik'e geldim. E beşten altı yedi kilometre olan şey. Buradan sahilden dolanarak geldiğim için mi on bir kilometre oldu? on bir kilometre yol gelmişim. Ben motoru bindiğimde yetmiş sekizdi. Bu fazla sayı olabilir. Onu bir ara deneyeceğim de. Sürekli ben elli liralık yakıt mı alacağım ya? Bir de şu an bu üç dört lira yakıyor. Ne oluyor buna? <laughs> Yok ya bir lira, iki lira falan yakıyordur. üç dört değil de iki falan yakıyordur. Bak şimdi sana plakadan bahsediyordum ya arkadaşım. Bak iki motor da aynı motor. Gördün mü farkı? Normalde ikisi de aynı. Bak bir de bende jelatinler duruyor. Yani daha çirkin duruyor. Ama ona rağmen bak plakanın işte öyle büyük fontlu basılması motoru ne kadar daha büyük gösteriyor. Ne kadar daha detaylı gösteriyor sen gör işte. Bunu göstermek için özellikle şey yaptım. Şimdi Eren abinin yanına geldik. Bir selam vererek muhabbet edelim. Niye geldim ben de bilmiyorum yani, tamamen motor kullanak, gezek. Zaten ofise gidecektim. Dedim ofise kadar sahile inmişken dedim sahilden e, şeye sanayiye gideyim. Öyle bir şeyler. Gene saçım dağıldı kesin. Şimdi arkadaşlar motorun stickerlarını iki üç gündür sökmemiştik. Bunları sökeceğiz. Küba yazımızı sökeceğiz buradan. Küba yazısı da gidiyor. Grace'ler hadi dursun dediler. elliler falan dursun. Şuradaki beyaz sticker'ı sökeceğim. Bir de üzerine şuradaki C B S yazısını sökeceğim. Daha güzel dursun yani. O yazılar benim çok hoşuma gitmedi. Onları değiştireceğim. Gözüm alışırsa e, kaldırmam. O yüzden baştan hemen sökelim. Doğru mu? Sonradan göz alışıyor abi. Güzel geliyor.
Hangisi sökeceksin?
C B S yazısı gidecek. Öndeki Küba gidecek. Stickerlar gidecek. Şu elliyi sökmeyeceğim. Bir tek o kalacak. Dediğiniz gibi onu bırakacağım. Tam motor geldi. Var ya ne güzel ayarlamıştım yerine.
Arabayı sürebilir miyim?
Ne istiyorsun?
Sürebilir miyim onu da?
Motoru mu arabayı mı?
Ha.
Hangisi?
Onu.
Motoru mu? Abin izin verirse sürer. Abisi izin veriyor musun?
Ben kullandırırsam olur.
Ben? Sen var ya.
Ne kalır?
Hayır hayır.
Bak bu da buna belli olmaz, belli olmuyor görüyor musun?
Tamam sen adam gibi kes. Bak adam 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 gibi kesmek bu işte.
Bastırmadım, ikinciye dolaşacaksın. Çok konuşma.
Sus be. Çizme farımı. Çizme farımı.
Çizmiyorum, çizmiyorum.
yüz liralık bir şeydir kesin de. Yok lan öyle diyoruz öyle diyoruz bin lira çıkıyor her şey. Arkadaşlar bu çok güzel de. Bunu güzel yapmışsınız da. Bunu niye sen böyle yaptın?
Bu kankamın yaptığı tane şurası.
Adam gibi yapın şunu ya.
Ya burada var mı bir şey yok, görmüyor hani var.
Gel kendin yap. Adam gibi yapın şunu.
Verin yapayım.
Ya şuna bak.
Kanka bir de şu kübayasını. Aa bak hadi hazır hayır.
Onu niye söküyorsunuz anlamadım ki.
Sökeceğim sökeceğim çirkin duruyor.
Yamuk yamuk bunu aşağı alacak.
Ya aşağısı yukarısından da ziyade şey benim dikkatimi çekti, ben eşitlikten dolayı değil. Bu böyle yamuktu, böyle şeydi, çapraz duruyordu şu. Bak bu böyle düz geliyor, bu böyle çaprazdı, onu düzelttim. Söküyor musun kübayı? Hadi söküyorum. Hazır mısın?
Sen sökün. Sen sök sök sök.
Sen mi söküyorsun?
Yani
Yazımız gidiyor. Bayağı bir söküldü. Siyah kısımları kaldı. Ben de şuraları şey yaptım. Bu iki arkadaştan bir tanesi de şurayı, bak bilmiyorum gözüküyor mu, gözüküyor. Şurayı çizdi. Buradan C B S yazısı söküldü. Arkadan Küba yazısı söküldü. Güzel. Şuradaki sinyallerdeki jelatinler söküldü. Bir tur daha atın, bir tur daha atın. Yokuşa gitme. Ağır çocuk da var ya. Fiyo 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 fiyo. Evet abi, seni de böyle bindireyim mi? Bineceğim mi böyle? Gezdireyim seni de. Ya bak geliyorlar. Çınar Bey yorumlarınızı alayım.
Hayır.
Aa, nasıl?
Yorum yap. De ki hoşdur.
Hayır.
Hoşdur. <laughs>
Güzeldir de hoşdur ne ya? Bu çocuk.
Beğendin değil mi?
Hmm.
Hadi atla.
Hayır bir tur daha, bir tur daha, bir tur daha atın.
Yeter yeter.
Ya bir tur daha atın hadi.
Lan.
Yapma.
Oğlum ne dedim ben sana?
Çınar.
Ne zaten sürme. Oğlum bu hızlı gidiyor. Bakma öyle gittiğini. Kaza yaparız oğlum. Dur.
Hayır öyle bak Çınar.
Görüyorsun değil mi? İn aşağı. İn aşağı.
Ee,
Kapattım daha gidemez.
Çalıştırmayı da öğreniyormuş bir anda değil mi?
Yapar bak. <laughs>
<laughs> Basma freni çalışmasın.
Kesivit zaten şey.
Aa burada.
Yok kesmedi. Ha aynen.
O değil, o değil.
Ee,
Oha onu.
O değil.
hangisi?
Yok.
Tamam sen frene basma. Tamam yap Çınar. İçinde kalmasın.
Çalıştır bakayım.
Dene bakayım.
Çalıştır bakayım.
Dene bakayım nasıl olacak. Tamam. Çalışmadı. Başka?
Zaten bak tırrrr etmiyor. Motor çalışmıyor.
Güzel kombinasyon. Başka bir şeyin eksik kaldı. Gayet mantıklı ilerliyorsun. O değil o değil onu bırak.
Oralarda değil, oralarda değil. Yukarı bak, yukarı.
Anahtar.
Bir daha dene. Bir daha dene şimdi aynı şekilde çalıştırmayı. Bir daha dene.
Dene. Çalıştır, çalıştır.
Çalıştır.
Nasıl?
Çalıştırma tuşuna bas. O tamam.
Yeah. Bas freni çalıştırsın bakayım bir kere.
Bas bak dur.
Ama gaz verme.
Gaz verme. Gaz vermek yok.
Şunu bırak. Bunu ben tutuyorum.
Buna bas.
Tamam çalıştır.
Sen tut da Tarık. Bas buna buna.
Aşağıdakine.
Bas çalışınca bırak buna.
Aha.
Bas.
Vay.
Eee. Bak <laughs> eli hemen gaza gidiyor ya.
Çalıştırdı reis. Hemen eli gaza gidiyor hemen. Olmaz.
Olmaz, gaz vermek yok.
O takla atarsınız.
Tamam, tamam kapatıyorum.
Tamam kapat.
Kapatıyorum.
Kapat.
Bak.
Nereden kapatacaksın? Hayır.
O değil.
Bunu.
Heh. Evet.
Aferin be. Çak.
Çak. Hadi yine arabaya geç bakayım. Ben bir tur atayım geleyim.
Hayır.
Oğlum götürme, ısırır seni.
Köye geldik.
Lan ısırır.
Köye geldik. <laughs> Yakala. Ama suya girme, ıslanırsın. Çamur olursun.
Suya girme evet.
Yakala yakala yakaladın yakaladın yakaladın.
Bak ısırırlar, dikkat et.
Isırmaz ısırmaz. Yakala. Gitmeden yakala.
Ha yok, gözünü gözünü şey yaparlar.
Yok be.
Bu nasıl bir tavuk oğlum?
Eee değil mi?
<laughs> Arkadaşlar burası aşağıda sanayinin üst katı. Bak motorları orada. Gördüğünüz yerin. Umarım algılayabiliyorsunuzdur. Bu yerin alt tarafı işte sanayi, o dükkan. Burası da şey kümesler.
Gel gel gel.
Eren abi bakıyor. Ya ikisi de aynı motor ama gözüne hangisi daha çok çekici geliyor?
Daha şey geliyor böyle.
Bu daha güzel değil mi? Ya neden bir söyleyeyim mi abi?
Masajıyla mı yaptın?
Yok, stickerlarını söktüm. Bak onda Kuba falan yazıyor.
Ha.
İkincisi jelatinlerini düzgün söktüm. Üçüncüsü plakama farkı. Bak font farklı. Onun plakası daha çirkin renk şeyi, yazı stili. Arkadaşlar bilin bakalım neredeyim? Ofisteyim ama ofise neyle geldim bu sefer? Hemen gösteriyorum. Nadire ile. Nadire ismi de çok yakıştı bu arada ya. Yani garip bir şekilde Nadire okeydir bu motor için. Sadece e, selesindeki o jelatini sökmedim çünkü seleye yeni bir şey yapmam lazım, yoksa kahverengi sele gerçekten çok güzel ve bozulur. Haricinde güzeldi. Hala stop etme sorunu devam ediyor. Ufak bak kamerayı döndürürken bir tane de spoiler vermiş oldum. Ofisteyim, iş güç. Videonun abone olursanız, bildirimleri açarsanız bir serisi daha var. Yeni motora yeni ekipmanlar diye. Ekipman videosu gelecek. Ekstralar aldığımız e, siparişler gelecek. Bu videoyu da beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Bence hepinizin böyle motor ihtiyacı var ya. O kadar rahat bir şey ki böyle psikolojik olarak mükemmel geliyor. Görüşürüz, kendine iyi bak.